Kahve Bilimi yüz birin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün belki de mükemmel kahvenin en büyük sırrını, hani o en görünmez ama en etkili değişkeni konuşacağız. Su kimyası. Evet evet yanlış duymadınız. O fincandaki lezzetin kaderini çizen o görünmez kahraman, hatta bazen de gizli kötü adam su. Şimdi hepimizin yaşadığı o an var ya, hani özenle seçtiğiniz, belki de epey bir para verdiğiniz o harika kahve çekirdeklerini eve getirirsiniz, demlersiniz ve sonuç? Hüsran. Beklediğiniz o lezzet patlaması bir türlü gelmez. Peki neden? Yani öğütüm tamam, demleme tekniği yerinde, sorun nerede olabilir ki? İşte cevap tam burada. Bir fincan filtre kahvenin, durun sıkı durun, tam yüzde doksan sekiz nokta beşi sudur. Yani aslında kahve dediğimiz şey bildiğiniz aromalı bir su. E, durum böyle olunca lezzetteki o tutarsızlığın bir numaralı şüphelisi kim oluyor? Tabii ki suyun kendisi. Evet, işte o görünmez yüzde doksan sekiz problemine dalıyoruz şimdi. Bakın, suyu genelde sadece kahve tozunu ıslatan pasif bir taşıyıcı gibi düşünürüz, değil mi? Ama aslında hiç de öyle değil. Su tam tersine kahvenin içindeki lezzetleri çözen, asiditeyi dengeleyen, yani fincanın son tadını baştan aşağı şekillendiren aktif bir kimyasal reaktör gibi çalışıyor. Oyunun kurallarını resmen o koyuyor. Yani işin özü şu, su sadece bir taşıyıcı değil, kahvenin potansiyelini açığa çıkaran anahtarın ta kendisi. Düşünsenize, dünyanın en iyi çekirdeğini alsanız bile yanlış suyla o lezzet kapısını asla tam açamazsınız. Hatta mahvedebilirsiniz. Bu yüzden su şansa bırakılacak bir şey değil, lezzeti tasarlamak için kullanabileceğimiz en güçlü araçlardan biri.
Peki bu anahtarın sırrı ne? İşte ilk temel direğe geldik. Lezzet mıknatısları. Yani sudaki mineraller ya da teknik adıyla toplam sertlik. Şimdi sertlik deyince aklımıza genelde kireç gibi kötü şeyler geliyor, biliyorum. Ama kahve dünyasında durum tam tersi. Sertlik, lezzeti kahveden söküp alan motorun ta kendisi.
Peki nedir bu toplam sertlik? Aslında çok basit. Suyunuzun içinde ne kadar kalsiyum ve magnezyum iyonu çözülmüş bunun ölçüsü. İşte bu iki mineral kahve taneciklerine yapışıp o güzelim aromaları söküp fincanınıza taşıyan asıl kahramanlar. Gerçekten de bir motor gibi çalışıyorlar.
İşte bu benzetme durumu harika özetliyor. Lezzet mıknatısı. Aynen öyle. Kalsiyum ve magnezyum pozitif yüklü oldukları için kahvedeki o lezzeti veren negatif yüklü moleküllere bir mıknatıs gibi yapışıyorlar. Çat diye çekip alıyorlar suya. Yani ne kadar doğru mıknatıs varsa o kadar çok lezzet fincana geliyor.
Peki bu lezzet mıknatıslarının hepsi aynı işi mi yapıyor? Hayır, işte işin ilginç kısmı burada. Bir nevi lezzet düellosu ya da daha doğrusu bir takım oyunu var. Magnezyum parlak, meyvemsi, o çiçeksi notaları çekmekte tam bir usta. Kahveye o canlılığı o veriyor. Kalsiyumsa daha çok işin gövde, kremsılık, doku kısmında. Ağızda bıraktığı o dolgun hissi o sağlıyor. Anlayacağınız ideal su bu ikisinin mükemmel bir dengesi demek.
Tamam, lezzeti çektik. Peki ya sonrası? İşte şimdi denklemin ikinci ve belki de en kritik parçasına geliyoruz. Dengeleyici güç, yani alkalinite. Eğer sertlik lezzeti çıkaran motorsa, alkalinite de o lezzetin dengesini kuran, tabiri caizse bir asit hakemi gibi.
Alkalinite dediğimiz şey, sakın pH ile karıştırmayın, bambaşka bir şey. En basit haliyle suyun asidi tamponlama yani nötralize etme kapasitesi. Bunu suyun asit kalkanı gibi düşünün. Kahve doğası gereği asidik bir içecek. İşte bu alkalinite o asitlerin ne kadarının dilimize çarpacağını, kahvenin ne kadar ekşi ya da tam tersi ne kadar yavan olacağını kontrol ediyor.
Bu asidite tahterevallisi analojisi durumu çok iyi anlatıyor. Bakın, tahterevallinin bir ucuna kahvenin o güzel parlak asitlerini koyun, diğer ucuna da suyun alkalinitesini, yani bikarbonatı. Eğer alkalinite çok düşükse ne olur? Tahterevalli asit tarafına doğru devrilir ve kahve yüzünüzü buruşturan keskin bir ekşiliğe sahip olur. Tam tersi, alkalinite çok yüksekse bu sefer de o güzelim asitlerin hepsi yok olur, geriye dümdüz, sıkıcı, yavan bir tat kalır. Bizim aradığımız ne? O mükemmel denge.
Peki tamam, lezzeti çeken sertlik bir yanda, asidi dengeleyen alkalinite diğer yanda. Şimdi bu iki gücü bir araya getirme zamanı. İşte size mükemmel denge formülünün kapılarını aralıyoruz.
Bu grafik aslında bütün konuyu özetliyor. Bakın, bir eksende sertlik var, yani lezzeti çekme gücü. Diğer eksende alkalinite, yani asidi dengeleme gücü. Bizim hedefimiz ne en tepe ne en sağ. Hedefimiz tam ortada, o vurgulanan ideal bölge. İşte o sihirli nokta burası. Kahvenin hem bütün zengin aromalarını alabildiğimiz hem de asiditesinin böyle keyifli bir parlaklıkta kaldığı yer.
Peki bu ideal bölgenin dışında kalırsak ne olur? Fincanda ne değişir? Gelin bakalım. Mesela suyunuz çok yumuşak ve düşük alkaliniteli ise, kahveniz ekşi, cılız, neredeyse boş bir tatta olur. Çünkü hem lezzeti çekecek güç yok hem de asidi dengeleyecek kalkan. Peki ya su çok sert ve yüksek alkaliniteli ise? O zaman da düz, acı, hatta tebeşirimsi bir tat alırsınız. Çünkü o güzel asitlerin hepsi ezilmiş olur. Ama o ideal bölgeye denk geldiğinizde, işte o zaman kahve canlı, tatlı, kompleks ve katmanlı bir lezzete kavuşur.
Hadi biraz da rakamlara bakalım. Uzmanların önerdiği bazı hedefler var. Mesela Specialty Coffee Association yani S C A'nin standartları iyi bir başlangıç noktasıdır. Ama günümüzde özellikle o açık kavrulmuş meyvemsi notaları ön planda olan kahveler için biraz daha farklı hedefler var. Sertliği seksen ila yüz miligram bölü litre bandına çekmek, yani lezzet mıknatıslarını biraz artırmak. Alkaliniteyi de kırk elli bandında tutarak o güzel asitleri korumak. İşte bu, o modern çekirdeklerin bütün potansiyelini ortaya çıkarmanın formülü.
Evet, suyun kimyasını çözdük. Şimdi bütün öğrendiklerimizi toparlayalım ve bir sonraki durağımıza geçelim. Kahve çekirdeğinin kendisine.
Eğer bugünden aklınızda sadece tek bir cümle kalacaksa lütfen o bu olsun. Su, şansa bırakılacak bir element değil, fincandaki lezzeti tasarlayan bir malzemedir. Aynen öyle. Su, sabit bir kader değil. Tıpkı öğütüm ayarınız gibi kontrol edebileceğiniz, lezzeti mükemmelleştirmek için tasarlayabileceğiniz bir malzeme.
Bugün ne yaptık? Suyu yani lezzeti kahveden çözen kimyasalı anladık. Peki bir sonraki bölümde neye bakacağız? Tabii ki çözülen şeye, yani kahve çekirdeğinin ta kendisine, onun içindeki kimyasal harikalara. Kahve Bilimi yüz birin dördüncü bölümünde bu lezzet yolculuğuna çekirdeğin kalbine inerek devam edeceğiz. O zamana kadar hoşça kalın.